Meltem yeter kızım, yol boyu ağladın. Üzme beni ne olur.
Ya nasıl bir maske var yüzünde? Hala bana masum rolü yapıyor. O inan bana dedikçe benim midem bulandı. Tiksiniyorum ondan da yalanlarından da.
Tamam işte, kurtulacaksın. Hayırlısıyla bir boşan, sonra şeytan görsün yüzünü.
Nefret ne kadar güçlü bir duyguymuş meğer. Her şeyi silip süpürüyormuş. Selim'le ilgili hiçbir şey kalmadı içimde. Nefretten başka duygum yok.
Sen dua et de zorluk çıkarmasınlar. Bir an önce kurtulalım şunlardan. Evi boşaltıncaya kadar babanla ben de kalacağız yanında. Ne olur ne olmaz. Yalnız bırakmayalım seni.
Babam bir sürü iş yaptı onlarla. Ya bana kızıp babama bir şey yaparlarsa?
Aa, yok canım, sen merak etme. Baban onların burnundan bunu fitil fitil getirecek.
Arazileri köylüden yok pahasına almış. Verimsiz toprak diye insanlar da az çok demeden razı olmuşlar. Kimse Reşat Yaşar'ın oraları rüzgar enerjisi elde etmek için kullanacağını bilmiyordu. Akrabayız diye ilişkilerimi kullanarak çıkarttı o ruhsatı. Şimdi iptali için uğraşıyorum. Kaybedecek bir şeyim yok nasıl olsa. Usulsüzlüğü ihbar ettim. Yarın öbür gün ruhsat geri alınacak.
Ama Turaner Bey, biz o krediyi Yaşaranlara o arazinin üzerine rüzgar pervanelerini getirip kuracaklar diye verdik. Bizzat siz de aracı oldunuz. Şimdi biz banka olarak zor durumda kalacağız. Bir de tam 26 milyon euro. Eğer geri gelmezse banka yönetiminde büyük sarsıntı olur.
Ben de tedbirinizi alın diye uyarıyorum sizi. Eş zamanlı hareket etmeliyiz. Ödeme sıkıntıya girmeden ruhsat iptal edilir edilmez krediyi geri isteyin diye.
Başka çare yok. Böyle yapacağız. Yoksa benim başım yanar.
Yalnız bu parayı geri alabilmeniz için bu operasyonun çok gizli yürütülmesi lazım. Haberleri olduğu anda onlar da tedbirlerini alırlar.
Bu gizlilik durumu elbette bizim de menfaatimizedir. Merak etmeyin. Tabii onlar biraz sürpriz olacak ama ben hemen harekete geçeceğim bu durumda.
Yalnız bir şey daha var. Kızım şu anda Yaşaran Holding'in hissedarları arasında gözüküyor. Düğün hediyesi olarak aldığı hisselerin başımızı ağrıtmasını istemiyorum. Bunun altından biz de kalkamayız.
Haklısınız elbette.
Önce bu hisseleri onlara değeri karşılığında devredeceğiz. Ondan sonra da kızım onlardan tamamıyla kurtulacak, boşanacak. Bizim de hiçbir bağımız kalmayacak. Ondan sonra ne gerekiyorsa yapılır.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Çok rahatlattınız beni.
Siz de beni rahatlattınız Turaner Bey. Ha, bu arada olası bir krizden de bankamızı kurtarmış oldunuz. Tabii her şey karşılıklı.
Bu insanların bittiğini görmek istiyorum. Bundan sonra yalnızca bunun için mücadele edeceğim.
Çıkıyor musun?
Ya Perihan iyi değil. Hilmi'yi aradı şimdi. Yine odaya kapatmış kendini.
Of, bir de benimle İzmir'e gelmek istiyor tekrar.
Ah, sakın ha sakın. Duruşmaya kadar izin yok.
Yok ya, bitti tamam.
Sen ne zaman gidiyorsun?
Ya önümüzdeki hafta gidecektim ama Selim hemen görüşmek istiyormuş.
Bir git gör gel. Hah, Perihan arıyor. Efendim canım.
Meltem'in avukatından kağıt geldi. Selim'e boşanma davası açmış.
Ne demek şimdi bu? Ne oldu? Ya ne demek oluyor?
Niye sesi çıkmadığı belli oldu.
Enişte. Tamam tamam ben geliyorum şimdi. Akşama bir konuşuruz. Ne oldu? Meltem Selim'i boşuyor. Senin niye haberin yok? Niye?
Ne kadar yorulduk Fatmagül.
Eh.
Ay ben eve gidince vallahi yastığı görür görmez uyuyacağım.
Hadi sen bırak artık.
Olmaz, şunu da bitireyim. Öyle bırakırım, öldüm vallahi.
İyi ki akşam servisi koymamışız. Hayatta başa çıkamazdık.
Ya. Ama ne kadar güzeldi değil mi? Daha ilk günden doldu. Allah bereket versin.
Amin.
Çoğu şey bitti. Ben liste yapayım da yarın siz gelirken tedarik edersiniz.
Tamam.
Şurada yazayım.
Kayma kayma, dikkat et.
Ha, bana bir kalem kağıt getirir misin? Kerimcim. Au! Aman ayacıklarım, ne yorulmuşum.
Oturunca anladın değil mi? Oturunca.
Mukaddes Hanım da yardım etmemek için erkenden kaçtı.
Murat durmadı Murat. Yoksa o da yardım ederdi.
Şaka yapıyorum canım, şaka yapıyorum. Sağ ol.
Bu kadar endişelenmene gerek yok. O buraya gelmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum gelmeyecek.
Peki nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çünkü onu tanıyorum. Bir şey yapacak olsa şimdiye kadar yapardı.
Evet tanıyorsun. Onu çok iyi tanıyorsun.
Sen niye şimdi benim canımı acıtmaya çalışıyorsun ki?
Benim karşımda o herifi savunuyorsun. O senin tanıdığın Mustafa değil.
Yine bağırıyorsun.
Tamam, ben de gördüm onun değişik yüzlerini. Ama kaç kere karşılaştık. Bana bir zarar vermedi. Yapmadı, yapmaz. Çünkü yapamaz.
Ha öyle diyorsun yani.
Evet öyle diyorum.
Peki sinsilik edeceği hiç aklına gelmiyor mu? Ya sırasını bekliyorsa alçak?
Sen de yüz yüze geldin. Öyle bir karşılaşmadan sonra neyin sırası beklenir ki?
Kabahat bende zaten, seni dinledim.
Ne yapacaktın?
Karşımdayken...
Tetiği mi çekecektin? Sana beni seviyorsan tetiği çekme dedim diye pişman mısın şimdi? Ben artık hayatımı ani kararlarla yaşamak istemiyorum. Benim düşmanlarım belli. Onlarla da kanun önünde hesaplaşacağım. Kararlıyım. Ben kimseden korkmuyorum. Sen de korkma. Hadi gidelim mi artık?
Tamam tamam. Şu suyu dökeyim de öyle çıkalım.
Açılış açılış dedik, o da bitti işte.
Bahanem falan da kalmadı. Rahat rahat görüşürüz artık.
Bakalım inşallah.
Öyle bakalım falan yok. Geçen hafta zaten topu topu iki kez görebildim yüzünü.
Ne o, özledin mi beni?
Anne kim o?
Özledim tabii.
Kim?
Bir arkadaşım. Bizim oğlan merak ediyor teyzesi kim diye soruyor.
Ne zaman görüşüyoruz şimdi?
Dur bakalım bu hafta bir geçsin de dükkan bir otursun.
Başlatma dükkanından ya. Benim düzenimi alt üst ettikten sonra naz mı yapıyorsun şimdi?
Yarın belki bir kahveni içmeye gelirim.
Ha şöyle kavağa falan gideriz. Güzel bir yemek yeriz ha.
Yok o kadar uzun kalamam ama.
Anne şuraya bak.
Aa dur oğlum, bu da bir konuşturmadı teyzesi.
Teyzesi teyzesi deyip durma ya. Kıl oluyorum zaten.
Eyvahlar olsun.
Ne oldu kız?
Kapat arayacağım ben.
Ne oldu?
Kapat arayacağım. Ay başıma gelenler. Eyvahlar olsun. Neler olmuş burada?
Neler olmadı ki teyze?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.